Erzin Burnaz sahilinde yunus balıkları görsel şölen oluşturdu.
Yeter Mustafa abi.
Hatay'ın Erzin ilçesi Burnaz sahilinde görülen yunus balıkları, izleyenlere adeta görsel bir şölen sundu. O anları teknede bulunan Erzin Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Kadir Bozkurt cep telefonu ile kaydetti.
Demek ki burada mera var ki onlar buraya geliyor.
Nasıl?
Bir orada zaten şurada.
Vallahi bayağı var lan abi burada. Şey var burada.
Yavru ya mesela.
Teknesiyle denizde geziye çıkan Bozkurt, yunus sürüsüne rastladı. Yunus balıklarının suyun üzerinde sergilediği uyum ve dans, teknedeki diğer vatandaşlar tarafından da hayranlıkla izlendi.
Bak bak. Aa, altta geliyor altta. Arkadan gidelim Mustafa abi.
Kaydedilen görüntülerde, yunusların ahenkli hareketleri dikkat çekerken, bu unutulmaz anlar sosyal medyada da büyük beğeni topladı. Denizdeki bu eşsiz manzaraya tanıklık edenler, Erzin sahilinin doğal güzelliklerinin bir kez daha gözler önüne serildiğini belirtti.
Vay Yunus bak burada.